Geçen haftaki videomuzda yağlar azı karar, çoğu zarar dedik. Bir insan yağ yiyerek yağlarından kurtulamaz dedik ve günlük yaşamınızda yağları nasıl azaltacağınızdan bahsettik. Bu videomuzda da hangi yağı ne kadar kullanmalıyız sorusunun cevaplarını vereceğiz. Sizler için çok özenerek hazırladığımız YouTube'umuza abone olmayı ve bizleri takip etmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayınız diyoruz. Yağlar gerçekten dünyadaki en yüksek kalorili yiyeceklerdir. Azı karar, çoğu zarar diyoruz ve yeteri kadar yağ mutfaklarımızda olması gerekiyor. Bazı hastalarımızda şunu görüyoruz. Mesela hasta geliyor, diyor ki hocam bir diyet yaptım diyor. İşte bu diyette hiç yağ yoktu. Yağsız salata yaptım, yağsız yemek yedim. Yağları çok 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 minimalize ettim. Saçlarım döküldü, tırnaklarım kırıldı, çok halsiz, çok yorgun oldum ve diyeti yaparken gerçekten çok zorlandım diyor. Aslında çok çok da haklı çünkü yağlar aslında diyetlerde ya da zayıflamaya çalışırken çok gerekli yiyecekler. Çünkü bir kere mide boşalma zamanını uzatıyor ve bizi daha uzun süre tok tutuyor. Ama biz yağları çok fazla kullanırsak işte her ne kadar mide boşalma zamanımızı uzatsa da yağdan gelen yüksek kalori ne yazık ki yağ hücrelerimize gidiyor ve bizleri obez yapıyor. O nedenle yeteri kadar yağı yeteri kadar kullanmanın formüllerine gireceğiz ve hangi yağı nasıl kullanmalıyız sorusunun cevabını bir bulacağız birlikte. Yağları genel yapılarına göre üçe ayırabiliriz. Tam doymuş yağlar, tekli doymamış yağlar, çoklu doymamış yağlar ve hatta son yıllarda artık bir grup yağ daha var ki trans yağlar. Şimdi tam doymuş yağlar dediğimiz yağlar hayvansal yağlardır. Yoğurdun, sütün, tereyağın, kaymağın, kremanın, işlenmiş etlerin, salamın, sucuğun, sosisin, kümes hayvanların derileri, bunların hepsi doymuş yağ asitleri içerir. Tam doymuş yağlardır. İkinci grup yağlar, tekli doymamış yağlar dediğimiz yağlı tohumlar, fındık, fıstık, badem, zeytinyağı gibi yağlardır. Çoklu doymamış yağlarda ayçiçek yağı, mısır özü yağı, soya yağı gibi yağlarda da çoklu doymamış yağ asitleri daha yoğun oranda bulunur. Bir de trans yağlar vardır ki bunlar aslında doğada olmayan bitkisel yağların kimyasal bir işlemde hidrojenizasyonu sonrasında ortaya çıkan ve ateroskleroz için, kalp damar hastalıkları için son derece zararlı olan, margarinlerde ve özellikle hazır gıdalarda çok fazla bulunan yağlardır. O nedenle trans yağ alımımızı çok minimalize etmemiz gerekiyor. Bir numaralı damar sertliği nedenidir.
Küresel hastalık yükü çalışmasına göre her yıl yaklaşık 11 milyon insan kötü beslenmeye bağlı hastalık nedeniyle hayatını kaybediyor. Ve bunların da aslında en sık nedeni kalp damar hastalıkları. Kalp damar hastalıklarının en sık nedeni de ne biliyor musunuz? Fazla tuz tüketimi ve fazla yağ tüketimi. Ve tabii beraberinde sigara içmek, kötü yaşam tarzı, obezite gibi problemler de üzerine katmerleniyor. Hadi biz bu videoda daha doğru yağ ve daha az yağ kullanımının yollarını birlikte bir bulalım. Şimdi normalde insan vücudunun 3 yağ grubuna da ihtiyacı vardır. Yani tam doymuş yağlara, tekli doymamış yağlara ve çoklu doymamış yağlara. Trans yağına hiç ihtiyacımız yok. Onu bir kenara atalım ve mümkün olduğu kadar hayatımızdan çıkarmaya çalışalım. Tam doymuş yağlar hayvansal yağlardır dedik. Ette, kırmızı ette, şarküteri ürünlerinde, kümes hayvanlarının derilerinde, tereyağında, kaymakta, yoğurtta, sütte, hayvansal her tür yiyecekte tam doymuş yağ vardır. Bizim vücudumuzun da tam doymuş yağa ihtiyacı var ama tam doymuş yağ almak için özellikle tereyağı yemeye, kaymak yemeye gerek yok. Çünkü günlük hayatta yediğimiz kırmızı ettir, süttür, yoğurttur, ayrandır. Onlardan vücudumuza giren doymuş yağ vücudumuz için yeterlidir aslında. Gelelim zeytinyağına ve çoklu doymamış yağ asitlerine. Bunların da vücudumuza ihtiyacı var. Bunda da oranı bulacağız. Ben kendi evimde genellikle zeytinyağını tercih ediyorum. Çünkü dışarı çıktığımızda mutlaka dışarıda yediğimiz yemeklerin içerisine bir miktar ayçiçek yağı, soya yağı gibi daha çoklu doymamış yağ oranı yüksek olan yağlar kullanıldığı için siz de kendi evinizde sadece zeytinyağı kullanarak bu dengeyi ortaya sürebilirsiniz. Bu dengeyi kurabilirsiniz. Peki biz bu yağları nasıl kullanmalıyız? Burada yağın ölçüsünü bileceksiniz. Bakın bir tatlı kaşığı yağ 5 gramdır ve bu bir yağ değişimi ölçüsüdür. Mesela 5 zeytin yediğinizde bir tatlı kaşığı zeytinyağı yiyorsunuz. Ya da 2 tane 3 tane ceviz yediğinizde bir tatlı kaşığı zeytinyağı yemiş kadar vücudunuza bir enerji giriyor. Yani bu bir yağın ölçüsüdür. Şimdi bizim günde 3 ya da en fazla 4 tane ekstra yağ hakkımız var. Yani 4 tatlı kaşığı yağı ekstra alabilirsiniz. Ama bunu nasıl alacaksınız? Nasıl sayacaksınız? Hep diyoruz ya, sayarak beslenin, sayarak yiyin, sayarak zayıflayın. İşte gelelim yağları saymaya. 1 kilogram sebze yemeğini yaparken içerisine 2 yemek kaşığı zeytinyağı koyacaksınız. Ve bu zeytinyağını yemek piştikten sonra koyacaksınız ve bunun içindeki yağı hesaba katmayacaksınız. Etli yaptığınız bir yemeğin içine ekstra yağ koymayacaksınız ve bunu da yağ yok diye düşüneceksiniz. Hayatta yaptığınız bütün tercihlerinizi az yağlı yapmaya çalışacaksınız. Mesela döner köfte, Adana, Urfa yemeyeceksiniz de çöp şiş, pirzola, bonfile, biftek gibi görünebilir yağlarını ayırt edeceğiniz yiyecekleri seçeceksiniz. Ya da ne bileyim bir pastane simiti yemeyeceksiniz de onun yağ oranı yüksektir, sokak simiti alacaksınız.
Bu gibi önlemlerle ekstra yağlarınızı sıfıra indireceksiniz ve bunların içindekini yağ yok diye düşüneceksiniz. Bunun haricinde bir günde 3 ekstra yağ alabilirsiniz. Mesela tabağınıza 5 tane zeytin koydunuz, bir yağ demek. Öğlen salatanıza bir tatlı kaşığı zeytinyağı eklediniz, ikinci yağ demek. Akşam salatanızda 3. tatlı kaşığınızı koyduğunuzda 3. tatlı kaşığı yağı da bitirdiniz demek. Diyelim ki o gün bir lahmacun yediniz ve baktınız yağlı yağlı bir lahmacun. Bunda 2 yağ ya da 3 yağ vardır diye düşündüğünüzde bir sonraki öğündeki salatanıza ekstra yağ koymayacaksınız. Sabah zeytin hakkınızdan feragat edeceksiniz ki orada aldığınız fazla yağ, yağ hücrelerinize gidip depolanmasın diye. Yani sevgili dostlarım, hayatta her zaman dengeyi bulmak çok çok önemli. Yiyecekleri ilaç gibi düşüneceksiniz. Yerken düşünce sistemleri geliştireceksiniz. Ezbere, öğrenilmiş davranışlarla değil, bilimsel tekniklerle, doğru beslenme becerileriyle hayatımıza devam edeceğiz. Biz sizlerle bilgileri paylaşıyoruz. Bunlar için gerçekten çok büyük hazırlıklar yapıyoruz. Ve lütfen siz de bizleri dinleyerek yaşamınızda farklılıklar oluşturun. Geçenlerde bir hastam diyor ki hocam diyor biz diyor eskiden diyor 5 kilo yağı bir ayda yerdik diyor. Şimdi diyor 5 kilo yağı diyor 6 ay oldu daha bitiremedik diyor. Yani mutfaklarınızda da birazcık kâr edebilirsiniz. Yağ miktarlarını azaltarak, malzemeden hafifçe çalarak hem bedenlerinize hem kesenize de iyi bir yatırım yapmış olursunuz. Efendim paylaşmalar bizden, uygulamalar sizden olsun diyoruz. Sizleri çok seviyoruz. Bugünkü yağ konusundaki farkındalığınızı birazcık daha yükseltmek üzere bilgilerimizi sunduk. Umarım çok çok işinize yarar. Önümüzdeki haftalarda tekrar görüşmek üzere. Lütfen bizden ayrılmayınız. YouTube'umuza abone olunuz, yorumlarınızı yapınız. Bekliyoruz. Hoşça kalınız.